Ben senede bir kere kuaföre giden bir insanım. Sadece bir kere gidiyorum. Saçlarımın aralarına güzel kuaförüm küçük sarılar atıyor. Kesiyor, bu kadar. Kuaförüm Amerika'ya yerleşti. Onun çalıştığı yere gittim. Çok kötü bir sarı. Yapıldı aralara böyle kızıllar kızıllar. Duramıyorum. Aynaya bakamıyorum. Sonra başka bir kuaföre gittim. Açma kapama işlemi yapalım dedi. Oriel'le dibimi açtı. Ondan sonra üstüne de koyu boya sürdü. Buralar kabardı, kabardı, kabardı. Elimi böyle atıyorum. Buralar ıslak ıslak. Zaten boyandığında nefes alamadım. Yıkayın saçımı diyorum. Bana diyorlar ki hiç dip boya yaptırmadığınız için bunlar normaldir, bilmiyorsunuz. Sonra yıkadılar. Elime geliyor böyle. Sonra ben doktora gittim. Doktor da 3. dereceden yanık dedi. Ben de yemin ettim bir daha hiç yapmayacağım dedim. Fakat sonra öyle bir hale geldi ki uzattım uzattım. Hiç beyazım da yoktu. Bir anda beyazlarım da çıkmaya başladı. O da normal mi bilmiyorum. Son çare ben buradayım. Umarım buradan iyi çıkarım.
Saçınızı iyi tanımak lazım, sizi iyi tanımak lazım. Her zaman söylüyorum ki diyelim ki eyvallah ama bu süslü yaptığın zaman saç yoruluyor, birleşim noktası pat diye atıyor. İkincisi, her yapılan işlem bir sonraki işlemin önünü açar. Her zaman derim ki evet buraya yapma, buraya yapın, burası sonunda kopar. Ama dibine yaptığınız zaman Allah korusun alerjikseniz maalesef ölüme kadar gider. Bir de bu saç çok zor bir saç kızı, pigmentli bir saç. Açılmaz. Açmaya uğraştıkça maalesef ama bir noktaya kadar açıldı. Onun üstüne renklendirme atıyoruz. O donma atıyor, kızı tekrardan çıkıyor.
Alttan çık bunda.
Hiçbir kimyasal kalıcı değil. Saçım beyazladı diyorsunuz. Bu beyazlatmaz. Beyazlama zamanı gelmiştir. Genetik olan bir şeydir. Şimdi benim size yapacağım iki alternatif var. Ana rengine dönmek için buraya hiç dokunmayacağız. Bundan sonraki ya komple hepsini bu renge boyayacağız. Uzadıkça böyle kese kese yok edeceğiz. Diğer alternatifi Basiclight dediğimiz. Şunları ayıklarım. Hani ilk yaptığınız nokta var ya. Bu havayı yakalarım. İstiyorsan ben bu ayıklamayı yapayım. Olmazsa kapatmak çok kolay. Bir görün çünkü bir daha bu açıklığı yakalayamayacaksınız.
Tamam.
Dibine hiç değmeyecek. Dibinin aynı rengi yapmaya çalışacağım.
Tamam.
Aralarında böyle bir konu düşecek. Yüz gülüyor.
Güler güler.
Kurusun, ondan sonra bakalım. Nasıl geçeceğiz?
Katlı ama nasıl olduğunu anlatacağım. 5.
Olmaz bu saça.
Olmaz mı?
Bakın saçım burada kalın, burası kopmuş, burası kat oluşmuş. Kat verdikçe daha sert kalıyor. Buranın yerine kat vereceğim. Ya şunları da şöyle bir keseceğim ki toplu dursun, dolu dursun.
He, tamam. Elinize kolunuza sağlık, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Şöyle alayım.
Çok teşekkür ederim. Bu da içinde iyi oldu. Olmasa sert olurdu.
O sarı olmamış olsaydı bu olmazdı.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel oldu. Sağ olun. Kurtardınız beni sarıdan. Kimseyi sarıya düşürmesin. Kötü sarıya insanları yani Allah. <laughs> Başka bir şey demiyorum. Teşekkürler. Bay bay.
Teşekkür ederim.